Benim etrafımda herkes de tanır, arkadaşlarım da tanır. Üç gün boyunca bir adam ağlar mı ya? Annem, babamın mezarına çocuğumla annemi gömeyim en büyük yalanı. Babamın mezarına çocuğumla annemi gömeyim, yalan söylemiyorum. Pazartesi vereceksin, cuma günü alacaksın diye üç gün ağlayarak. Annesi telefon açıyor, kızım biz hani sana zarar verir miyiz, ablası, bütün aile arkanda seni böyle bir gaza getirerek üç günlük, üç günlük yani pazartesi veriyorum. İşte perşembe, cuma günü geri alıyorum. Perşembe olmadan üç tane el değiştirdim. Sonra arabamı alıyorlar. Benim bir tane sıfır bilirsiniz bir arabam vardı, jipim. Onu alıyor. Paraya çevirip geri getirecek paramı. Senin bankana yattı diyor. Para yok ortada. Bankama gidiyorum, para yok. Meğerse parayı dolaylı yollardan hesaba yolluyor. O kadar da açık söyleyeyim. Herkesin ailesi, çoluğu çocuğu var ama yani hep şöyle kandırıldım. Onu anlatayım iyicene, bunu kafanıza sokun. Hani şey diyorlar genelde. E, nasıl anlamadın, nasıl olmadı, ya paranı mı yedirdin? Öyle bir şey yok. Ben paramı çocukluğumdan bugüne kadar hep mal mülk yaptım. Aileme de baktım, tanımadığım insanlara da baktım. Helal hoş olsun, olsun gene bakayım. Ama bana genelde işte bakan arıyor. Songül bir dakika imzalamış, para bloke olmuş. Ben yayındayım, canlı yayında şu bakana hediye gidilecek Songül yüz bin dolar. Şuradayım Songül şuna bir şey gidecek elli milyar. İşte şu, biz artık hani o devletin birimleri ya, ya devlet dediğiniz nedir sizin? Devlet babadır ve anadır ya. Ve devlet çocuğuna bakar. Yani baba ve anne çocuğuna bakar. Benim de dışarıya açacaklarını düşünmüyorum bu. Olacağını düşünmüyorum ya. Arkadaşlar bir kasa kendi aldığım ziynet eşyam, evlenirken bile pırlanta yüzüğüm, herkes bilir ben aldım. Hiçbir şekilde bir, bir lirası bana geçmedi. Her şeyim kendi, bir kasa altını, pırlantam. Kasaya para koydum son gün. Kasayı yanlışlıkla yanlış şifre girdim ve kasayı açamıyorum diyen bir adam çilingir çağırarak yeni şifre girip ya sen kocana, sen annene güvenme, babana güvenme, kocana güvenme, çocuğuna güvenme. Kime güveneceksin? Çilingir geliyor, yeni şifre giriyor ve bir gün sonra altınların hiçbiri yok ama ben tabii kasaya gidip oraya bakma şeyim yani aklıma gelmiyor ki niye o kasadan bir şey alınsın. Bunların hepsini ne zaman öğrendim? Arada bir şeyleri kaçırıyor olabilirim. E, arsa gitti. Dedim ki arsayı satmışsınız. Hayır dedi. Benim ortam Sezai. E, soy ismini hatırlamıyorum şu anda. Beyefendi arsayı alıp kaçtı. E, bizim M İ T onu arıyor. Kardeşim de Eskişehir'de buldular. Parayı almaya çalışıyorlar. Beni bir sene böyle oyaladılar. Bir sene sonucunda ben artık buraya geldiği için siz tabii olayları bilmiyorsunuz. Biz Ali gelmedi, gitmedi, konuşmadı, bıraktım gibi. Dört kere ayrılmaya kalktım, dört kere dayak yedim. Boşayamazsın, seni gebertirim, öldürürüm, onu yaparım, bunu yaparım. Sen burada oturacaksın, bana da bir çocuk doğuracaksın. Benim hayatımı böyle devam ettireceksin.
Songül Hanım, fiziksel şiddetin boyutu nasıl? Nasıl bir
Ondan sonra bu olayı öğrenmemin nedenini de söyleyeyim. Aranızda o kişileri tanıyan insanlar da olabilir. Eski karısının en yakın arkadaşı. Ben hala şöyle düşünüyorum. Hala insanlara da güvenmeyi tercih ediyorum. Kızcağız dedi ki, Songül abla dedi, böyle böyle böyle. Konu çok böyle sıkıntılı bir yere gitti. Sonra anlaşmalı. Seninle evleneceğim. Burada evler, arabalar, senden sonra hayatları değişti, yatırımlar yapıldı ama hiçbiri onların üstünde değil. O, o kızcağız da mecburen emniyete gelip bir şey vermek zorunda kalacak ama yapacak bir şey yok. O kızdan sonra ben bu paranın peşine düştüm. Arkadaşlar ben gene diyorum ki gitti geri getirecektir. Siz hani karınızı bırakın, sokaktaki insana bunu yapabiliyor musunuz? Kediye, köpeğe, hayvana, yaşlıya, ne bileyim annenize, babanıza, komşunuza yapabiliyor musunuz? Bir kadın, benim oğlum var. on dört yaşında. Şimdi ben ayrıldıktan sonra arkadaşlar en önemli yere geçeyim. O gün bugün hayatımı devam ettirdiğim, benim yanımda olan ve bana bakan, bak öyle diyorum, benim bir lirama kadar aldı. Biz bir gün sonra sabah kalktığımızda paramız yoktu. Efe meyve suyu istedi. Ne dedim ki anneciğim bakkallara ceza kesmişler. Dört sene öncesini anlatıyorum. O yüzden bakkala gidemediğimiz için evde de sadece pilav ve su var. Alamıyoruz. Benim çok samimi arkadaşım olmamasına rağmen dört senedir hayatımı devam ettiren Latif Doğan ve Emine Doğan. Dört senedir beni hiçbir şeye muhtaç etmeden hayatımı, kiramı, onumu, bunumu, efendim bana bildirmeden anlama, güya anlamıyorum ben. Çekmeceye koyarlar, efendim yiyeceklerini alırlar, dolabı doldururlar, bir şey olursa işte arkada sevgi de var, o da öyle. İkisi benim hayatımı merkezi oldu. Ben hayatım boyunca çalışan ve yemin ediyorum çocuğumun ölüsünü öpeyim, kötü bir yemindir. Daha bir kişinin bir lirasını yemedim. Ben hiçbir kocamdan bir lira görmedim arkadaşlar. Hiçbir kocam bana ne bir hediye, ne bir ekmek, ne bir kıyafet, ne bir gömlek. Hiçbir şey almadı. Çünkü benim vardı. Ben bu arada bir sürü de insana bakıyorum. Birdenbire bir milyonsuz ve e, yani müstakil villada yaşıyorsun. Kendi jipin var, bankada param var, her şeyin var. Birdenbire on gün içerisinde hayatın değişiyor ve, ve acımıyor. Kendi çocuğu var, ben okuttum çocuğu. Kolejlerde okuttum, benimki okuyor, seninki de okusun diye.
Bir lirasız bir kadın nasıl bırakır? Ya ben en kötü kadın, en kötü adam. Ne olursa olsun dersin ki arsasını yedim, arabasını bırakayım. Çok özür dilerim, hani şöyle şöyle ölmesin dersin değil mi? Abi buna kadar götürdü ya.
Songül Hanım, peki toplam ne kadar bir kayıptan bahsediyoruz?
Bir liraya kadar.
Arsa var, arabalar var.
Ya benim şuna göre hesaplıyorum çünkü onu da yanlış söylerler. Bugün arsamın değeri otuz trilyon. Bugünün değerine göre o gün sattıklarında üç trilyon. Emniyet öyle hesaplıyor çünkü onun, o günün kuru, bugünün kuru.
O günün.
Belediyeyi arıyorlar bugün o dönüm kaç dönüm? otuz trilyon. Benim arabam şu anda üç buçuk trilyon. Bir de bankadan giden işte o acil bakana, hakime gidecek dediği bir trilyondan fazla, onlar hep kayıtlı paralar var. Ama bunlar hep acil yaptığı.
Ziynet eşyaları var dediğiniz gibi. Yani ortalama otuz beş trilyon gibi bir rakam sanırım.
Yani güncel değer olarak daha da yüksek olabilir. Dediği gibi şimdi o dönemki dolandırıldığı dönemde şu anki hesaplamalar biraz farklıdır.
Ve bunu hep beraber yapıyorlar. Yani bu telefon kayıtları, hesaplar birçok kişiyi çıkartıyor arkalarında. Ve dolandırıcı oldukları için ve büyük yalancı oldukları için. Yani en, en e, bir gün bir arkadaş aradı, bir gel konuşalım dedi. Burada herkes tanır Ortaköy'de. Gittiğimde dedi ki telefonuma bakar mısın, ne yazmışım dedi, nasıl kaydetmişim dedi. Palavracı. Allah bir dese hani başkasına inan ama ona inanma dedi. Biz alışmışız, bize vallahi diyene inanıyoruz ya. Vallahi diyene inanıyoruz. Yani Müslüman bir ülkedesin, dini imanı olan bir ülkedesin, merhametli bir ülkedesin. Bizde kim sokakta hani kalır da kim kime ekmek vermez ya da evine almaz. Ya da ne bileyim on lira yirmi lira cebinde kim kimin varsa paylaşmaz. Böyle bir yerde sen bir çocukla, hani ben çok kötü bir kadın da olabilirim. En kötüsü de olabilirim. En laneti de olabilirim. Ben onlara demiyorum ki Allah sizi böyle yapsın. Allah onlara çok versin. Benim paramı versinler. Annesinde var, abisinde var, ablasında var. Paralar olmayan insanlar değil. Benim paramı ödeyin, çocuğunuzla siz ödeşin kardeşim. Ben bir el kadınıyım. El kadından para yediremezsiniz kendi çocuğunuza. Sizin paranız var. Benim paramı ödeyin. Çünkü ben çocuğumla bu durumlara düşmek zorunda değilim ve benim kazancım. Ben orada burada gezerek birileriyle takılarak mal mülk yapmadım kardeşim. Bütün piyasa bilir. Ben birine araba, birine ev, birine arsa aldırarak mal yapmadım. Zaten öyle olsaydı şu anda şu basın toplantısını yapmıyorduk arkadaşlar. Ben gene yolumda oluyordum. Ki bana şöyle dedi. Sen Songül Karlısın, her zaman parayı bulursun dedi. Yani git parayı bul dedi.
Bir de fiziksel şiddetten bahsettiniz. Orada bir doldunuz, duygulandınız.
Vallahi fizik... Arkadaşlar bu bugün ben bunu kapıya koydum. Bu on beş yirmi kere falan oldu. Ben buna bütün arkadaşlarım, aileme dedim. Bunun altından bir şey çıkacak. Bu olacak iş değil. Bunun altından bir şey çıkacak. Belli ediyor. Bunun altından bir şey çıkacak. Yanında bir tane eski vali diye Adletler, Adlet diye bir abimiz var. Neyse iyi bir insandır eminim. Onunla geldi.
Böyle masanın iki ucuna oturduk. Ben açık dedim ki ben seni istemiyorum, evimi terk et. Çok iyi bir insan da olabilirsin ama ben seni evimde görmek istemiyorum. Çocuğum var, kavga var, dayak var. Ve benim çocuğum çok sakin ve çok terbiyeli bir çocuk. Ve o duymasın diye kırk köşeden kırk tane odayı gezen bir kadın oldum. Koltukların arkasına saklanan bir kadın olduk yani. Öyle dedim diye o masadan bu masaya bana atlayıp ne belim ne bağırsaklarım. Beni iki tane kadınım korudu. Ve ben bayağı bir dayak yedim.
O dönemden bir hastane raporu herhangi bir şey.
Ben öyle şeyler çünkü çok tehdit varıydı biliyor musun? Seni gebertirim, seni öldürürüm, çocuğum var, onun var, bunun.
Korktunuz mu?
Yok korkmadım.
Çocuğunuz için korktunuz.
Korkmakla ilgisi yok. Aslında o dönem dayaktan daha çok maddiyatımı kurtarayım da çocuğumun hayatını. Tek düşünceniz Ersin en tutulduğu